Gününüz güzel olsun. Kadasını aldıklarım. Salı gününden Çayıralan'dan herkese selam olsun. Öyle işte pazarımız var bugün. Yeni kanalımıza abone olup yorum yaparsanız, like atarsanız seviniriz diyeceğim. Öyle Çayıralan'dan böyle diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek seviliyorsunuz. Kış gelmişti ama bugün sonbahar havası var. Sonbahar. Kolay gelsin abim. Adnan abim kolay gelsin.
Sağ ol. Öz sarımsakçı. Evet, öz sarımsakçı geldi, zeytinci geldi.
Pazarın tatlı olsun abi.
Teşekkür ederim.
Osman abi çalgıyı köşeye koyun.
Eskiler bilir çalgıyı diyeceğim. Mustafa abim burada. Veli abim burada.
Tamam.
Onun da çalgısı var. Pazar olsun abim.
Sağ ol.
Yengem kolay gelsin. Bu da Kadir dayım. Kahveye gitmiyor, pazara gidiyor bugün. Kadir dayım uğurlar olsun. Evet. Erdinç tezgahı açmamış. Yarım açmış. Kolay gelsin.
Sağ ol Devrim abi.
Pazar olsun.
Sağ ol Devrim abi.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol kardeşim. İşin rast gelsin. Allah razı olsun.
Evet, Paşa abim, Yusuf abim. Eski yanımsamışlar. Oturuyorlar, muhabbet ediyorlar. Yusuf abim, nüfusa ihtiyacımız var abim. Dilim sürçtü. Nüfusunu buraya getirsin abi.
Şey eksik var.
Çok abim ya.
Hallederiz.
Tamam. Hemen şey arıyorum. Giderken de makam arabasıyla bıraksınlar seni abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi, görev. Pazarın tatlı olsun abim.
İşin rast gelsin. Çayıralan'a hizmete devam.
Hayırlısı Allah'tan.
Canlı taze hamsi beyler, buyurun.
Pazarın tatlı olsun Ramazan abim.
Eyvallah Devrimim, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Yusuf abim. Pazarın tatlı.
Hayırlı günleriniz olsun. Tüm Çayıralan'a selamlar. Değil mi?
Hadi bakayım.
Sünler seni.
Yaylaya gider davarı sağardık, sütü pişirirdik. Şöyle kozun üstüne iyanere dökerdik.
Heh.
Üstünü de örterdik.
Oh, mis gibi.
Sabahla kalkardık, o çullarını alırdık, kaymağını toplardık. Altına tencere, koca kazana kurduk. Maya atardık, pendir olurdu, taşlardık.
Tat var mıydı?
Taşlardık ki suyu çıkacak.
Yok yok. Lezzeti nasıl olurdu?
Ha. Geri onu deriye basardık.
Oo, maşallah.
Aha elimi sar.
Yeter alandan size tarifler.
Ha. Haydi şimdi rast
Haydi Allah'a emanet olun.
Burada Köylüoğlu'nun tezgah. Sabah erken ama bakalım tezgahı kurmuşlar gene. Bir yürüyüş eylediler sabahtan. Ilgıt ılgıt kan geliyor loy loy. Balığın kilosu ne kadarmış abim?
Balık 100 lira dayı.
100 mü 150 mi?
100.
150, 150.
Kampanya var bugün balıkta. 100 lira. Balık 100, mandalin 10, portakal 10, <laughs> patlıcan 5 lira.
Pazarınız tatlı olsun abim.
İşin rast gelsin dayı. Seni bulurlar ama. Hadi abi, hadi abi.
Hasan, pazarın tatlı olsun.
İyi abi, sağ ol, hayırlı işler.
Pazarın tatlı abim. Pazarınız tatlı olsun abim, kolay gelsin.
100 lira Çayıralan'da 100.
Bu gerçek ama.
Kampanya.
Gerçek 100 lira. Öbür tarafta 150 lira, burada 100 lira.
Evet, 100 lira burada hamsi 100.
Çek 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 100 liradan çek.
Furkan Bey.
Ağırlardı baba. Portakal 4 kilo 100.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol baba.
Şekil değiştirmişiz bugün.
Bugün her şey var. Ceviz var, fıstık var, leblebi var. Çekirdek var.
Pazarın tatlı olsun.
Başladı. Çekirdek bir çilik 100 lira baba.
Özkan'a selam olsun abim.
Aleyküm selam.
Emne değil, devrim devrim. Afiyet bal şeker olsun.
Sana geldi işte, seni çekiyor.
Seni çekmiyorum sanki.
Ben tembelim. Öğlenece uyudum ya.
Pazarınız tatlı olsun, afiyet olsun.
Pazarda kimse yok ki devrim.
Hayırlı sana.
Çay çek gel kurban oldum.
Başka zaman alacağım olsun. Ada Su İnşaat'te pazarın en güzel yerine temelini attı. Attı gibi. Attı değil mi abim temeli? <laughs> Hayırlısı abi. Kolay gelsin. Evet, dediğim gibi Ada Su İnşaat çalışmaları son gaz ilerliyor yani. Son gaz çalışıyor. Tandırhanemiz de kapalı. Arif abim tezgah açmış ama başında yok.
Hayırlı pazarlarımız olsun.
Evet. Cem cümle abim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün kısa bir video oldu.
Gel bak hele devrim.
Belki erken açtık.
Arkadaşından bir hatıra çekin.
Gidecek yarın İstanbul'a gidecek.
Evet, İstanbul'a gidecekmiş. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda güzel insanlar olsun, seviliyorsunuz.
Bak şimdi.